Herkese merhabalar sevgili dostlar. 20 Haziran Pazartesi günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 10 koşulu bir program bizleri bekliyor Bursa'da. Şanlıurfa tahminleri de aynı zamanda kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın diyerekten başlayalım videomuza. Arkadaşlar 10 koşu var belirttiğimiz üzere. İlk koşu 1.30'da başlayacak. Maiden 2, Maiden 3 yaşlı İngilizler, çok özür dilerim. 1200 mesafe çim pistte koşacaklar. Bir anda 1200'e kayınca gözüm orada 2'yi gördüm, öyle söyledim. Arkadaşlar ilk yarışlar 1.30'da başlıyorken ilk altılıda burada başlıyor biliyorsunuz ki 5. koşu ile birlikte 10 koşu olduğundan dolayı 5. koşu ile birlikte saat 3.30'da ikinci altılı ganyanda start verilecek. 5 adet kum, 5 adet çim pist yarışı mevcut. Bu 3 yaşlı İngilizlerin maiden yarışında arkadaşlar 14 safkan start alıyor gördüğünüz üzere. Son yarışta kötü gelen ama bir önceki yarışında ikinci olan bir safkan var. Sinemacı Bahattin 7 numara Erhan Aktuğ ile birlikte. Burada ben açıkçası bir sürpriz isim gelirse bu safkandan bekliyorum. Aksi takdirde zaten buranın çok muhtemel favori isimleri var. Örneğin Sinan Özen'le birlikte Bayan Mahur. 39 günlük bir arası var ama grup öyle bir grup ki bu safkan için aslında çok basit kalacak bir grup olacaktır. Bu safkanın çim pist performansından dolayı söylüyoruz bunu. Yoksa 39 günlük bir ara kesinlikle bu safkanı birazcık zorlayacaktır. Bunun için idmanı var tabii ki, idmanını göstereceğiz sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 38, 30, 25,5 ya böyle bir idman yapan bir safkan her türlü yarışa hazırdır. Onunla ilgili bir şüphem yok. Zaten yarış 1200, atın idmanı 600, yani bir problem yok. Bayan Mahur'un yanına ilave olarak düşünebileceğiniz öncelikli isim arkadaşlar 17 gün evvel kötü gelse de bir önceki yarışında ikinci olmuş olan Tereşkova 13 numaralı safkan veyahut da yine 22 gün evvel kötü bir çim pist performansı sergileyen ama daha evvelden çimde bir ikincilik bir beşinciliği olan burada yine Mertcan Çelik'in bineceği safkan True Black olacaktır. Burada 13 numara, 14 numara ve 9 numaradan özellikle iyi performanslar bekleyebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar sürpriz yaratabilecek safkanlar olarak Sinemacı Bahattin 7 numara. Bir de bir ihtimal 10 numara Ercü. Burada Kadir Tokaçoğlu tercihini istinaden bir de Safkan Luxor temsilcisi, yani olmaz değil olur. Denemekte fayda var. Anne tarafı da Red Bishop. Çim pistte yani neden gitmesin? Ben bir sebep göremiyorum açıkçası. Bir yarış daha beklemek lazım. O yüzden bu yarışı yazmamız gerekiyor diye düşünüyorum geniş kupondakiler için. Yani bu yarış burada bu at gelirse şaşırmam açıkçası. Çünkü orijin çok müsait. Jockey de iyi bir jockey tercih edilmiş burada. Haliyle burada bu atı yani Kadir Tokaçoğlu kendisi de istemiştir ki burada biniyordur haliyle. Tabelası olmayan bir at neticede. Ama demek ki güveniliyor safkana. O yüzden bu safkanı da geniş kuponda değerlendirebilirsiniz diyorum. İkinci koşu 14 handikap 3 yaş İngilizler 1400 mesafe kum pist yarışı. Bir hafta evvel kazanan bir isim var burada arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istediğim. King of Game 4 numaralı safkan. Bu safkan 1.28.78 başka pistte de olsa arkadaşlar kum pistte 1400'de zaten dereceler birbirlerine çok yakın olduğu için şöyle bir gösterebilirsek eğer İzmir'de zaten elde edilmiş bir derece ve yeni elde edilmiş, dikkatinizi çekiyorum 13 Şubat'ta bu sene elde edilmiş bir dereceden bahsediyoruz.
Arkadaşlar bu durumdan ötürü bu safkanı biz bu mesafede güvenebiliriz. Bu pistte güvenebiliriz. Bir problem teşkil etmeyecektir. Dileyenler burada 4 numarayı alternatif tek olarak yazabilirler. Rakip isteyenler arkadaşlar burada herhangi bir safkan rakip olur. Benim önerim sizlere 3 numara Öykücan, Mehmet Salih Çelik'le birlikte start alacak olan Mendip temsilcisi 1.29.04'lük bir derece yaptı. Buranın en iyi derecelerinden birisine sahip yine. Nevzat Avcı ile birlikte King Uraz 6 numara 90 günlük arayla geliyor. Galibiyet yaşayacağını zannetmiyorum burada ama olur da gelirse diye yazmak isteyenlere iyi bir seçenektir. Onu da belirteyim. 4 alternatif tek, dileyenler 3 ve 6'yı yanına ilave yapabilirler. Özkan Rüzgar'ı bizi son yarışta yanılttı. 6 gün evvel geri kaldı. Tabii çok geri değil tabii ki 6.lık yine de. Ama şu anda bu grup içerisinde sanki galibiyet zor gözüküyor. Cemal Paso iyi binerse belki oraları zorlayabilir. Tabelada kendine yer bulacağını düşünüyorum bu safkanın ama galibiyet çok zor olacaktır. Aynı durumlar Baba Atlas için de geçerli. 30 gün evvel ikinci olan düşük kiloda start alacak olan bir isim 52,5 kiloda Muhammed Mir Bilgin binecek. Ben burada Muhammed Mir Bilgin'in de iyi bineceğini düşünüyorum. Yine düşük bir kilo olmasıyla beraber mesafe kısa, bu mesafede bir anda böyle çıkıp iyi bir yarış koşabilir bu safkan. 30 günlük ara açıkçası çok ciddi bir ara değildir. Yani ama tabii ki ufak tefek belki bir problemler vardır. Onlar giderilmiştir. Bu safkanı da değerlendirmek isteyenler için yazılabilecek bir seçenektir ama arkadaşlar öncelik sıralaması verecek olursak 4 numarayla başlayacağız. Ondan sonra arkadaşlar 3 numara diyeceğiz ikinci at olarak. Devamına isteyenler 5, 6 ve 9'u değerlendirebilirler. 1 ve 2 numaralı safkanlarla ilgili neden yazılmasını öngörmediğimi belirtmek istiyorum şöyle. Öncelikle 1 numaralı safkan 2 yarıştır bir 7. bir 5. geldi. Tam anlamıyla bir istenilen performansda değil. Bir de 1.29.16'lık bir derecesi var. Yani tamam iyi dereceler elde edebiliyor ama hani birazcık şüpheli son yarışlardan ötürü. Yine 1.29.15 yapan bir safkan ama 11 gün evvel çimde bir 7.liği var. Daha evveldenki performanslarına baktığımızda tabelalar güzel. Lakin burada da 61 kiloda start alacak bir safkan. Özellikle de biz burada King of Game'den galibiyet beklediğimiz için o da 56,5 kiloda biraz geride kalıyor. Tabii ki genişletmek isteyenler yine onları da beğeniyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. 4 numara öncelikli, ikinci atımız ise burada 3 numaralı safkandır. Devamında belirttiğimiz safkanlarda veya beğendiğiniz isimlerden yazabilirsiniz diyerek 3. koşuya geçelim. Şart 4 dişi bir yarış. 4 yukarı Arap atları 1400 mesafe kum piste çıkıyorlar arkadaşlar. Burada baktığımızda start alacak olan 1 numaralı Roman olur. Bize de tek olur diyorum açıkçası. Safari ile birlikte start alıyor. Safari de 5 gün evvel çim pistte ikinci oldu. Daha evvelden yine ikinciliği, üçüncülüğü mevcut. Roman Olur'a baktığımızda bir hafta evvel kazandı. Daha evvelden tabelaları mevcut. 1.35 52'lik derecesiyle birlikte bu pistte gördüğünüz üzere elde edilmiş bir derece ve en iyi derece şu anda eğer yanılmıyorsam aynen öyle en iyi dereceye sahip. Yani 1400'de bu safkan geçilmez diye düşünüyorum. Kayseri temsilcisi Roman olur.
Bu yarışı kazanacaktır diye tahmin ediyorum. Göldem'in ikinciliği çok yüksek bir ihtimal gibi gözüküyor. Sıralı ikili oynayacaklar için bir arkası 4 denenebilecek bir oyundur arkadaşlar. Burada bunu da belirtelim. Bir numara tek diyoruz. Dördüncü koşu şart 4 dişilere mahsus bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 1800 mesafe çim piste çıkacaklar arkadaşlar. Kadir Tokaçoğlu ile birlikte 5 numara Dilber'le başlayacağız. 17 gün evvel 3. olmuş bir isim. Arkadaşlar bu safkanla ilgili handikap puanı çok düşük falan vesaire diye bir düşünceye kapılmayın sakın. 76 handikaplı 4 numaralı safkandan daha iyi bir derecesi mevcut bu şeyde elde edilmiş. Çim pistte 1800'de elde edilmiş. Yani tabii ki burada 1.49'luk derece de var ki o safkanı da şimdi vereceğiz zaten. Hızlı Melek arkadaşlar 6 numara Halil Kaplan biniyordu da. Çim pist yarışında son yarışlarda bir ikincilik bir dördüncülük çıkardı. Yine bu safkanda iyi bir isim. 1.49 98'likte bir derecesi mevcut. Bu ismin yine burada öneriyoruz bu safkanı. Arkadaşlar 5 numara öncelikli, peşine hemen yazacağımız ikinci at 6 numaradır. Üçüncü bir at isteyen arkadaşlar için 14 gün evvel üçüncü olan burada Miss Tuana diyeceğiz arkadaşlar. 1 numaralı safkan. Bu safkana baktığımızda yani tabelalar yapan bir isim, yüksek handikapı olan bir isim. Aynı zamanda burada iyi bir yarış çıkarması çok muhtemel. Son yarışta çim pistte 14 gün evvel 3. olmuş haliyle burada yazılabilecek bir safkan haline geliyor. 5 numara Dilber öncelikli, 6 numara Hızlı Melek ikinci safkan, 3. safkan 1 numara Miss Tuana diyorum. Daha fazla yazmak isteyenleri serbest bırakıyorum burada. Çünkü isteyen 8 numara yazar, isteyen 4 numara yazar. Burada artık birazcık daha kişisel tercihinize kalıyor. 5. koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 1200 mesafe çim pist yarışı arkadaşlar. Cemal Pasö'yle 17 gün evvel ilk startında 3. olan safkan Sönmezoğlu diyeceğiz 6 numara. Yanına 17 gün evvel bir ikincilik elde eden safkan Lunar Curve arkadaşlar. 10 numaralı safkanı yazacağız. Bir de yanına Prenses Talia diyeceğiz. Kaancan Gökçe biniyor burada apranti. Yine 11 gün evvel 4. olmuştu bu safkan. 12 numaralı safkan. Bir de arkadaşlar ilk kez start alacak Nevzat Avcı'nın bineceği safkan Rage'e dikkat edelim. Bu safkandan açıkçası beklenti çok yüksek. Yani tabii ki bu gruplara çıkabilecek kadar bir safkan olur mu olmaz mı ayrı bir konudur ama hani bu yarış özelinde beklenti çok yüksek bu safkandan. Eğer denildiği gibi varsa hani doğruysa bu söylentiler, o zaman bu safkan gelebilir burada. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Yine de biz verelim genel tahminimizi tekrardan. Arkadaşlar 6 numara dedik, 10 numara dedik, 12 numara dedik ve 13 numara peşine ilave olarak dedik. 15 handikap bir yarış, 4 yukarı Arap atları 2000 mesafe kum piste çıkacaklar. 17 gün evvel kazanan bir safkan var burada arkadaşlar. Adı Yakşi. Tolga Yıldız'la birlikte start alıyor. 6 numaralı isimden bahsediyorum arkadaşlar. Şöyle de işaretleyeyim hemen görünüz. Rüzgar Sesi 9 numaralı safkan 53,5 kilo gibi çok avantajlı bir kiloda start alacak Nevzat Avcı ile birlikte 31 gün evvelde bir birincilik elde etmişti. Bu gün açıkçası çok fazla bir gün değil. Yine yani bir aylık verilmiş aralarda ufak tefek problemler yalnızca söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Bu safkanı da o yüzden ihmal etmeyin, yazın derim. 6-9'un arkasına arkadaşlar 5 numara Eser Alp olmazsa olmaz diyorum burada. Son yarışlarda 2-1-3 geldi. Çim pistte en son 3. oldu. Bu safkan aynı zamanda 11 gün evvel startlı tabela yapmasının haricinde bir önceki yarışında kazanmış bir isim. Yine beklenti burada yüksek olacaktır bu safkandan gelmesi için.
Başka bir at önermiyorum bu koşuda arkadaşlar. Varsa beğendiğiniz yazabilirsiniz. 5, 6, 9 şeklinde burayı düşünün. Öncelik sırası ise 6, 9, 5 şeklindedir arkadaşlar. Daha fazla yazmak isteyenler buna göre genişletebilir veya küçültmek isteyenler istediğiniz atı çıkarabilirsiniz buradan. 7. koşu arkadaşlar şart 4 bir yarış. Yamak 2 binecek burada aprantiler. 4 yukarı İngilizleri 1400 mesafe kum pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar bu yarışta start alacak olan safkanlardan 3 numara Guliyev, 14 gün evvel ikinci olmuş olan, daha evvelden 2-3 gelen yine bir safkan tabelalar yapıyor. Denemek isteyenler burada bu ismi bir ihtimal ya gelirse ya tutarsa diye deneyebilirler. Öncelikle bunu belirtmiş olayım. Ama benim burada farklı bir oyun tercihim olacak arkadaşlar. 1 numara Turgay Başkan'ı tek vereceğim sizlere. 3 numaradan neden bahsettiğimi söyleyeyim. Çok cazip bir safkan. Yani yazmak isteyenler olabilir. Her ne kadar derece olarak iyi derece elde etmiş gözükmese de bu mesafede ters köşe yapabileceğini düşündüğüm için burada bu ismi söylüyorum. Yoksa 1 numara Turgay Başkan burada çok net bir tek olur. 84 handikapı bir yana. Erhan Aktuğ tercihi var, yine iyi bir apranti. 20 gün evvel 4. olmuş. Son 6 yarışta 3 tabela 1 galibiyet toplamda çıkarmış baktığınızda. 1.25-22 esas nokta burası arkadaşlar. En iyi derece burada çok iyi bir dereceye sahip. 1 saniyeden daha fazla en iyi derecesi en yakın rakibine baktığınızda en yakın rakibine kıyasla 1 saniyeden daha fazla fark atmış durumda bu safkan 1 numara Turgay Başkan arkadaşlar. İkinci altılıda zaten bu koşu 7. koşu tek olarak veriyoruz 1 numarayı. 8. koşu Gökçeada koşusu kısa vade 8 4 yaşlı Arap atları 2000 mesafe kum pistte çıkılacak bir koşu arkadaşlar. Burada açıkçası Torabanka'ya 64 kiloda gibi yüksek bir kiloda start alacak Sinan Özen'le birlikte. Yani 64 kiloda ne yapacağını kestirmek çok zor tabii ki ama belli olmaz. Kaliteli atlar her zaman her kiloda gelebilirler. Nitekim bunun örneklerini yakın dönemde Bilden Anlar'la, Romeo'larla vesaire gördük. Böyle yarışlarda kısa vade 8'lerde. Geçmişte de A Karaca'nın da yine böyle kazandığı bir yarış da mevcuttu. 64 kiloda koşup kazanmıştı. Yine benzeri bir koşu. Burada Toramanka'ya açıkçası favori konumunda diyebiliriz, her ne olursa olsun kiloya rağmen. Ama tabii ki tek geçmek zorunda değilsiniz. Burada Toramanka'ya çok yüksek kiloda start alıyor. Ters köşe olabilir burada. Başka atlar gelebilir. 9 numara Betsy'den bekleyebiliriz bunu. Son yarış çim haricindeki performans çok daha iyi olduğunu görüyoruz zaten 9 numaralı safkanın. Özilge uzun arayla geliyor. Ben bu safkanı beklemiyorum bu koşuda. Bir sonraki koşuya bakmamız lazım. Yine Öner Bey'i mesela Kadir Tokaçoğlu binecek. Derece olarak iyi dereceler yapabiliyor. Bir şeyler yaparsa belki yapabilir. İlk parıltı yine baktığımızda iyi performanslar olan bir isim. Bu boy yine öyle. Yani ateş alanda kimse kötü diyemez. Burada bütün safkanlar iyi diyebiliriz arkadaşlar kısacası. O yüzden ben bu koşuyu özel olarak şöyle bir şey söylüyorum. 1 numara Toramanka'ya isteyenler tek, isteyenler Toramanka'nın yanına beğendiğiniz, istediğiniz safkan veya istediğiniz kadar isim ilave edebilirsiniz. Toramanka'ya yazılıyor. Yanına isteyenler istediği kadar at ilave ediyor.
Bu sebeple de arkadaşlar burada 9 numara Betsy'yi belki biraz öne alabiliriz. Toraman Kaya'nın arkasında 9 numarayı düşünebiliriz. Bu şekilde geçelim diyorum bu koşuyu. 9. koşu meydan 3 yaşlı İngilizler 1200 çimde koşacaklar arkadaşlar. Baktığımızda burada 15 safkan start alıyor. Bu 15 safkanda 11 gün evvel 5. olan, bir önceki yarışı 4. gelen Artistico Creativo arkadaşlar. Koca Metehan'la ekürü start alıyor. Bu ekürlerden iyi bir performans bekleyebiliriz. Bunun haricinde 11 gün evvel 4. olan Nevzat Avcı'nın da bineceği 1.12.62'lik bir derecesi var. Ki bu en iyi derece gördüğünüz gibi. Comanchero arkadaşlar 6 numaradan da yine iyi bir performans bekliyorum. Bu iki safkan bu arada yeterli olur. İlave yapacakları için başka isim söyleyeceğim. Oğuz Eren'le birlikte 14 numara Ulduz 1.12.80'lik bir derecesi var. Bu sezon ilk kez yarış koştu, bir yarış gördü. Bu yarışta çok daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum arkadaşlar. Bunun haricinde başka bir isim burada özellikle söylememe gerek yok. Son yarış kötü gelse de bir önceki yarış 4. olan bir safkan belki Çiko Hasan Bey yazılabilir. Onun haricinde çok fazla bir isim düşünmüyorum. 1.6 yeterlidir. İsteyenler yanına burada kesinlikle ihmal edilmeyecek safkan 14 numara Ulduz vardır arkadaşlar. Onun haricinde başka at istiyorsanız serbestsiniz diyorum. 10. koşuya geçiyorum. Sonuncu koşu şart 2. 4 yukarı İngilizler 1500 çim pist yarışı arkadaşlar. Hep birinci 1 numaralı safkan 1-2 geldi son iki yarışta. Bu safkanı yazıyoruz. 10 gün evvel ikinci olan bir safkan İlker Soyat'la birlikte Out of the Dark 7 numaralı safkanı yazıyoruz. Bir de arkadaşlar uzun arayla gelen bir safkan var. Kısa mesafe olduğu için yazmak isteyenler olabilirler. Don Corleone arkadaşlar. 15 numaralı safkana dikkat. 301 günlük bir arayla geliyor. 78 handikaplı, geçmişte tabelalar ve galibiyetleri çok olan bir isim. 1.29.34'lük derecesiyle beraber burada en iyi dereceyi paylaşıyor arkadaşlar. 5 numaralı Gold Polat'la birlikte ve Gold Polat'la arkadaşlar buraya aynı zamanda söyleyeceğimiz son safkan konumundadır. İsteyenler yazabilirler bu ismi. Son dönemde biraz formsuz kalsa da en iyi dereceden dolayı burada yazılma ihtimali olan bir safkan olarak gözüküyor arkadaşlar. Hep birinci 1 numara, 7 numara Out of the Dark, 15 numara Don Corleone ve tabii ki burada 5 numara Gold Polat'ı değerlendirebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer bir videomuz yine yayındadır. Şanlıurfa tahminleri izleyebilirsiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katıl üyesi olmayı unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.